Dünya çapında otomobil markalarına sızdırmazlık profil üretimi yapan Standart Profil Grubu Düzce Fabrikası çalışanlarının sahnelediği İş'te Güvenlik oyunu ile üretimde iş sağlığı ve güvenliğin önemine dikkat çekerken çalışanların kaleme aldığı oyun izleyicilerden büyük ilgi topladı. Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde sahnelenen oyunu Sosyal Güvenlik Kurumu Düzce Müdürü Necati Köroğlu ve İŞKUR Düzce Şube Müdürü Hasan Ali Subaşı izledi.
Selim, arasana şefini. Benim pek aram yok biliyorsun. He.
Ben de çok sever.
Sever sever.
Arayayım değil mi?
Ara.
Arayayım arayayım.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şef.
Buyur.
Bu Nazmi ile bizi rap bölgesine yazmışsınız.
Evet.
He, burada her yer titiz, biz ne yapacağız burada?
Sen kimsin bu arada? Ben kimle görüşüyorum?
Selim ben Selim.
Hangi Selim bu ya?
Hangi Selim diyor ya? Üçüncü de üçüncü. Üçüncü Selim ben, üçüncü.
Sen benden dalga mı geçiyorsun ya?
Yok be ya, ne dalga geçeceğim seninle?
Neyse tamam Selim. Ee, Red bölgesinde arkanızda asker arabaları var. Gördünüz mü?
Arkamızda gördüm.
Heh, o asker arabalarında mastik bulaşmış fitiller var.
Mastik mi?
Evet.
He?
Onlar tinerle temizlenecek.
Ne ne?
Tiner, tiner, tinerle temizlenecek.
Tamam tamam.
İş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyulmadığı takdirde olası iş kazalarına dikkat çeken oyun için Standart Profil üretimde önceliğin çalışan sağlığı olduğunu bir kez daha vurgulamış oldu. Çalışanların aileleriyle birlikte izlediği oyunla ilgili konuşan Standart Profil Grubu Kurumsal İletişim Müdürü Gülbin Gayretli Erdülger, çalışmaların odağında insan olduğunu, bu nedenle iş sağlığının kendileri için birinci öncelik olduğunu belirtti.
Çabuk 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 takmadan çabuk.
Tamam şef tamam.
Çabuk çabuk güzel sorular çalışırken bundan muhakkak kullanılacak.
Tamam. Oldu mu?
Olacak, hadi bakalım, bekliyorum.
İyi mi böyle?
Aynen böyle devam.
Ha?
Yalnız bu oda niye böyle tuhaf kokuyor? Bu kapı, camlar niye kapalı?
Kapılar kapalı mı?
Kapıyı da mı kapatacak?
Oha! Yok artık ya! Sen ne yapıyorsun burada Selim?
Allah benim belamı verecek.
Verecek mi verecek? Vallahi verecek tabii ki ya.
Bugün bizim için çok önemli bir gün. Ee, Standart Profil Düzce Fabrikası olarak çalışanlarımızın hem yazdığı, hem yönettiği, hem oynadığı e, bir oyunu sahneliyoruz. E, iş güvenliği bizim en önemli önceliğimiz. Standart Profil'de tüm e, çalışmalarımızın odağında insan var. E, ve bu e, insan kaynağımızın da güvenliği ve sağlığı birinci önceliğimiz. Bu anlamda her sene çalışmalarımızı, iş güvenliği eğitimlerimizi ve tedbirlerimizi artırıyoruz. Bugün sahnelenen oyun ise daha anlamlı çünkü kendi içimizden çıkan bir oyun.
Ee, arkada gördüğünüz bütün arkadaşlarımız Standart Profil Düzce çalışanları. Onlar yazdı, yönetti ve oynuyor. Bugün ailelerimize sesleniyoruz ve iş güvenliğini farkındalığını artırmaya çalışıyoruz.
Oyun yirmi altı Aralık'ta bir kez daha izleyicilerin beğenisine sunulacak.